Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk bölümde belediye 2'ye gelmiştik. İşte bunlar yapmıştık. Arkadaşlar ben X deposunu biraz bastım. Klana girebilmek için. Yani daha kolay girelim diye. Belediye bastık mı? Şimdi arkadaşlar köyümüzü geliştirmeye devam ediyoruz. Öncelikle buradan ganimetlerimizi toplayalım arkadaşlar. Biz saldırı yaparken arkadaşlar top bassın. Sonra başka neleri basmamız gerekecek? Bakalım. Altın ve iksiri topla. 5000'e goblini açmamız gerekecek. Duvarlarımız var. 25 tane basmamız gereken. Ama arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Belediye 2 iseniz duvarları basıp geçmeye çalışmayın derim. Çünkü biraz zor oluyor basmanız. Bu seviyede aşırı pahalı geliyor seviyenize göre duvarlar. O yüzden basmanızı şart bulmuyorum ben. Yani ben basmayı şart bulmuyorum yani. Burada 15 dakikaya arkadaşlar altın depomuzu yükseltelim. Depolar önemli. Şimdi saldırı yapalım ben. İyi ganimetli bir köy bulduk. Şimdi arkadaşlar 30 barbarımız oldu. Önceki bölüm ordu kampını yükseltmiştik. Şimdi 10 barbar var. 10'ar barbar bıraksak öyle. Yok, onar olmadı. Evet abi şöyle onar barbar bıraksak. 10 barbarı da buraya bıraksak tamamdır, aldık. Bu köyden iyi bir ganimet alacağız. Arkadaşlar ordu kampları önemli. Ordu kamplarınızı hep basın. Var olanları dikin. Öncelikle arkadaşlar ordu kampı ikinci seviye yapın. Ordu kampı dikip ikinci seviye yapın. İkinci seviye yükseltirken 10 yer veriyor. Yani var olanı yükseltmek yerine düşük ordu kamplarına basmak daha mantıklı. Her zaman bir şeyleri eşitleyin. Düşük olanları basın önce. Altın madeni gitti. Kulübe de gitti. Ve üçledik. Şimdi hemen askerlerimizi basalım. Arkadaşlar burada hemen hızlandırmayı da basalım. Topumuz yükseltildi. Top yükseldikten sonra basabileceğim şimdi neler var? Bir dakikalık bunu basalım. 10 taş ödülümüzü topladık. Şimdi sıradaki görevler 5 profilde 5 başarını tamamla. 2 altın maden 3. seviye yükselt. Çok oyuncu da 50 bina her tür bina olur. Evet arkadaşlar şimdi saldırı yapmaya devam edelim.
Rakip çok güçlü. Burada da güçlü. Aslında alabilir miyiz ya? 15'er barbar bırakarak aslında alabiliriz. 1, 2, 3, 4. Aldık gibi. Evet ya, aldık aldık. Umarım. Okçu kulesi gitti. Tamam ya, her türlü aldık. Tam belediye 4 arkadaşlar sanırım. Evet 4 4. Barbarlarımızın şimdi etrafı yıkmasını bekliyor. Arkadaşlar bir de bir sonraki belediyeye geçerken arkadaşlar her zaman her şeyiniz full olsun. Yani toplayıcılar hariç laboratuvardır, işte ordu kamplarıdır, savunmalar, her şeyi fullleyip geçin arkadaşlar. Hiçbir şey kalmayınca geçin sonraki belediyeye. Ama kaynak toplayıcıları hariç yani ona fulllememize gerek yok. Belediye 3'te arkadaşlar laboratuvar açılı. Laboratuvarda çok yükümüz olacak ileriki seviyelerde. Yani laboratuvar o yüzden hep çalışmalı. Şimdi hemen buradan biraz daha birlik eğitim. Yedekte eğitilsin asker. Yani bir dakikalık o yükseltme bitmiş. Şunları bir level basabiliriz ya. Bunu alamayız, yok. Onu hiç alamayız. Geçelim. 500 ganimet iyi mi? İyi değil bence, geçelim. Eğer aslında bu köyü de alabiliriz. İyi ganimeti var. Zaten çok saldırı yapacağımız için. Şuradan barbarları basalım. Bir kısmını da arkadaşlar buradan basıyorum çünkü yani daha hızlı yıksınlar diye. Tamam, kulübe falan gitti. Arkadaşlar bir de bu hesabı arkadaşlar ben klana sokacağım. Kendi klanımız var bizim. Kings of Clash diye. Bir kişilik var arama yani. Sadece ben girebileceğim o yüzden. Sağ olsun klan lideri Enes abimiz ayırdı benim için.
Şimdi gene bir inşaatçımız boşaldı. Bu inşaatçıya neyi basabiliriz arkadaşlar? Düşünelim. Aslında yani çok uzun sürmüyor. Topları basabiliriz 10'ar dakika. Top basalım. 10 dakikalık top bastık. Arkadaşlar şimdi hedefim bir sonraki belediyeye geçmek. 1 saatte belediye 3. Gerçekten de belediye 3'müş. Arkadaşlar bir ton şey açılıyor. Laboratuvarımız, havanımız açılıyor. Bomba açılıyor. Yeni ordu kampı geliyor, bu önemli. Yeni depolar. İyi. Belediye bastık mı artık şey yapabileceğiz. Bir klan kalesine onarabileceğiz ve klana gidebileceğiz. Ve arkadaşlar burada içerik üreticisi kodumuzu da girelim. Clashtuber. Yerli ve milli Clash of Clans içerik üreticimizdir. Tuber. Arasında boşluk mu vardı yaklaş? Tuber. Evet arkadaşlar, yerli ve milli içerik üreticimiz Clash Tuber'i desteklemeyi unutmayın. Eğer Clash Royale oynuyorsanız Siyok'u da destekleyin. O da yerli ve milli Clash Royale YouTuber'ımızdır. Umarım bu videoyu görürler yani. O ikisini görme ihtimali yok ama valla arkadaşı olanlar görüyorsa eğer onlara da atabilirsiniz. Tabi bu imkansız bir şey de neyse. Şimdi hemen altın bulmaya çıkalım arkadaşlar. Bu köyün bol bol altını var. Bir topu var. Topu güçlü. Aslında bütün barbarlar oradan basıp alabilir. Bakalım alabilecek miyiz? Topu 3 seviye. Alırlar herhalde ya. Tamam, bir kısmı topa gitti. Evet, bu köyü de aldık. Kalan yüzeyi de toparladık. Arkadaşlar bu seride size ordu önerileri de yapmayı düşünüyorum. Hangi belediyede hangi ordu kullanmasın diye. Çünkü arkadaşlar ben deneyimli bir oyuncuyum. Ben bu oyunu 5 yıldır oynuyorum. Yani deneyimli sayılırım ben. 5 yıldır oynuyorum ben bu oyunu. 2019'da falan benim çok hesabım olmuştu arkadaşlar. O yüzden ben tecrübe ettiğim için biliyorum ne ordu kullanılacak. Mesela yerimiz biraz arttı mı dev okçulu karışık bir ordu var, ona geçeceğim. Ama yerimiz arttı mı belediye 3'te geçerim. Şimdi burada yükseltmelerimiz devam ediyor. Bir de arkadaşlar hesabı Supercell'e ID'ye bağladım. Burada gördüğünüz gibi. Bir de arkadaşlar şu etiketleri seçelim. Etiket seçemiyoruz ama şu anda. Hiç seçemiyoruz.
Burada arkadaşlar ligler var. İleride liglere katılacağız. 400 kupa olduğumuzda bronza gireceğiz. Neyse. Şimdi iksir kasmaya gidelim. Aslında arkadaşlar durun. Kalkanımızdan gitmesin. Buraya gidelim. Şimdi şuraya hemen bombayı tetikleyelim. Şuradan hemen birazcık birlik atalım. Alırlar mı? Aldılar. Şimdi barbarlar buradan duvarı yıkıp iki seviye topa gidecekler. Evet, aldık. Barbarlar da yok oldu. İlk ayakları da aldık. Goblin görevlerinden birini yaptık arkadaşlar. Bu goblinleri yenince görevler var. Hatta o kadar çok goblin görev var ki. Şu goblinler zordu diye 3 görev burada var. Şu diğer goblinlere de icabına bak diye 3 görev de orada var. Yani bayağı bir goblin görevi var. Burada arkadaşlar bu yolun sonunda 5000'e vardık mı İnşaat kitabını alacağız. İnşaat kitabı değerli. Ama arkadaşlar biz 5000'e varamasak bile belediye 7'ye geçtik mi buradaki bütün ödülleri toplayıp verecek bize. O iyi. Şimdi hemen ordumuz gelmiş. Yeniden yedek ordu eğitelim. Şimdi arkadaşlar aslında yapacağımız pek bir şey kalmadı. Ama biz genelde arkadaşlar en iyisi ben bu yükseltme bitince arkadaşlar geri dönerim. Arkadaşlar ben bu yükseltme bitince bir geri dönerim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım, burada bir kaydı keseyim.